Arkadaşlar sizlere yazım kuralları ile ilgili şahane bilgilerle geldim. Hemen başlıyorum. Mars. Mars. Gezegen adları büyük yazılır. Mars gezegen adıdır. Gezegen adları büyük yazılır. Şimdi arkadaşlar Mars gezegen adı olarak kullanıldığında büyük harfle yazılıyor. Bir de tavlada Mars var. Karşındakine, rakibine hiç sayı aldırmıyorsan ne yapıyorsun onu? Mars ediyorsun. Hocam bir şey soracağım. O zaman Mars kelimesi sesteş olur mu? Olmaz. Arkadaşlar özel isimler sesteş olmaz. Özel isimler sesteş olmaz. Mars gezegen adıdır. Büyük harfle yazılıyorsa gezegen adıdır. Mars'ın diğer adı ne biliyor musun? Merih. Mars'ın diğer adı Merih'tir. Mars için hangi ifadeyi kullanıyoruz biz de? Kızıl gezegen. Kızıl gezegen. Mars yerine kızıl gezegen dediğinizde aynı zamanda bu anlam olayının adına ne diyeceksiniz biliyor musunuz? Dolaylama. Mars yerine kızıl gezegen dediğinizde dolaylama yapmış oluyorsunuz. Hocam dolaylama neydi? Tek bir kelimeyle anlatabileceğim bir kavramı birden çok kelimeyle anlatırsam bunun adına dolaylama diyorsun. Dolaylama. Mesela sinema yerine 7. sanat diyorum. 7. sanat. Ya da Haliç yerine ne diyorum? Altın boynuz diyorum. Bunun adına ne diyoruz arkadaşlar? Dolaylama diyoruz. Mars yerine kızıl gezegen dediğinde ne yapmış oluyorsun? Dolaylama yapmış oluyorsun. Şimdi Mars gezegen adı olarak kullandığımda büyük yazıyorum. Tavladaki durumdan bahsedersek küçük yazıyoruz. Bunlar sesteş olur mu? Olmaz. Mars'ın diğer adı ne? Merih. Merih'i de büyük yazıyorsun. Mars yerine kızıl gezegen dediğinde ne yapmış oluyorsun? Dolaylama yapmış oluyorsun. Tamam mı? Şimdi bak sana başka ne söyleyeceğim. Çoban yıldızı. Çoban yıldızı. Arkadaşlar çoban yıldızı bir tane. Çoban yıldızı nasıl yazılır? Büyük yazılır. Her iki sözcük de büyük. Çoban da büyük, yıldız da büyük. Neden büyük? Çünkü bir tane. Çoban yıldızı bir tane. Mesela ben oraya Kuyruklu yıldız deseydim, bir dünya kuyruklu yıldız var. O zaman nasıl yazacaktım? O zaman küçük yazacaktım. Kuyruklu yıldız küçük yazılır. Bir sürü kuyruklu yıldız var. Özel değil ki. Ama çoban yıldızı, çoban yıldızı bir tane. Özel olduğu için nasıl yazdık? Büyük yazdık. Arkadaşlar bakın hemen bir silgi şuradan, evet. Çoban yıldızının şimdi size diğer adlarını söyleyeceğim. Çoban yıldızının diğer adı Akşam yıldızı. Çoban yıldızının diğer adı Akşam yıldızı. Diğer adı Kervan Kıran. Kervan Kıran. Naz, yazı okunabiliyor mu şu an?
Evet, çok iyi okunabiliyor.
Tamam, tamam. Çoban yıldızının diğer adı Kervan Kıran. Nasıl yazılıyor Kervan Kıran? Bitişik yazılıyor. Çoban yıldızının diğer adı ne? Akşam yıldızı. Devam ediyorum başka. Venüs diyebilir. Venüs. Çoban yıldızının diğer adı Venüs. Zühre. Zühre diyor. Sonra Çolpan diyor. Ya da Çulpan diyor. Çolpan. Sadri Alışık'ın eşinin adı Çolpan İlhan'dı arkadaşlar. Çolpan ne? Çoban yıldızı. Yıldız. Çolpan. Kullanıyorlar bunu, hani özel isim olarak da kullanıyorlar. Manası da bu arkadaşlar. O zaman çoban yıldızı büyük yazılıyor. Akşam yıldızı diyor. Onu da büyük yazdık. Kervan Kıran, Venüs, Zühre, Çolpan, Çulpan isimlerini veriyoruz. Şimdi bunların yazılışlarına çok dikkat edin, tamam mı? Hepsi soruluyor. Özellikle Kervan Kıran, Çoban Yıldızı yazım kurallarında çok soruluyor. Devam ediyorum, devam ediyorum. Şurayı bir silmek istiyorum. Şu tarafı bir silmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi kutup yıldızı. Kutup yıldızı. Nasıl yazılır kutup yıldızı? Ayrı yazılır. Her iki kelimesi de büyük yazılır. Kutup yıldızı. Kutup yıldızının diğer adını da soruyorlar. Kutup yıldızının diğer adı demir kazık. Kutup yıldızının diğer adı demir kazıktır arkadaşlar. Nasıl yazılıyor? Büyük harfle ve bitişik yazılıyor. Demir kazık. Sonra yine çok sorulan büyük ayı, küçük ayı. Büyük ayı, küçük ayı. Çok sık soruluyor arkadaşlar. Bir yıldız kümesidir. Büyük ayı, küçük ayı. Nasıl yazılır? Büyük yazılır. Büyük ayı ve küçük ayı.
Şimdi en önemli olanı, beni en çok şaşırtanı tam böyle ortaya yazmak istiyorum. O da ne biliyor musun? Takım yıldız. Takım yıldız bitişik yazılıyor. Takım yıldız. Takım yıldız. Hem küçük hem bitişik yazılıyor. Gök kürede her 88 parselden birine takım yıldız deniliyor arkadaşlar. Gök kürede ayrılan, gök kürenin ayrılan her 88 parselinden birine takım yıldız deniliyor. Takım yıldız nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Önemlidir, dikkat edin. Başka nelere dikkat edelim arkadaşlar? Ay tutulması, güneş tutulması. Ay, dünya ve güneş. Sen bunu gökyüzüyle alakalı kullandığında, yani bilimsel olarak kullandığında nasıl yazıyorsun? Büyük yazıyorsun. Dünya, güneş, ay. O zaman ay tutulması derken ay tutulması nasıl yazacaksın? Ayı büyük yazacaksın. Ay tutulması dediğinde ikinci küçük ama ay büyük yazılacak. Başka? Güneş tutulması. Güneş tutulması dediğinde de yine güneş büyük, tutulma küçük yazılıyor arkadaşlar. Ayrı yazıyoruz ve tutulmaları küçük yazıyoruz. Oğlak dönencesi, yengeç dönencesi. Peki hocam bunlar nasıl yazılacak? Hemen arkadaşlar onu da söyleyeyim. Oğlak dönencesi büyük yazılıyor. Her ikisi de büyük yazılıyor. Başka? Yengeç dönencesi. Oğlak dönencesi, yengeç dönencesi. Onlar da arkadaşlar büyük ve ayrı yazılıyor. Bu olay gerçekten çok önemliydi. Yazım kurallarında karşımıza soru çıkıyor, soru olarak geliyor. Önemlidir. Dikkat edin. Bakın demir kazık çok önemlidir. Kervan kıran çok önemlidir. Tamam mı? Mars'ın kızıl gezegen olduğunu unutmayın. Çok önemlidir. Büyük ayı, küçük ayı çok önemli. Takım yıldız bitişik yazılıyor. Ay tutulması, güneş tutulmasında ay güneş büyük, tutulmalar küçük yazılıyor. Oğlak dönencesi, yengeç dönencesinde her ikisi de büyük yazılıyor. Çok önemliydi. Dur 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 dur, not ala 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 izle. Takip etmeyi sakın unutma. Şahane bilgiler hazırlıyorum senin için. Eksik olduğun konuları da yorumlar kısmına yazarsan dikkate alırım.